Dışişleri Bakanlığı'nın web sitesini kontrol ettiğimizde kapıda vize alabilir miyim diye muhtemelen Çelyabinsk'e kadar Rusya üzerinden gideceğiz. Oranın o coğrafyasını gör. Bakalım bir aksilik olmazsa yarın sabah 6.30'da. Günaydın herkese. Bugün günlerden 19 Eylül Perşembe, saatler 10.40 civarında bir şey olması gerekiyor. Dün itibariyle Rusya vizemiz çıktı. Şimdi vizeyi almaya gidiyorum. İkimizin de vize bir aylık, iki girişli. O kısım güzel. Bu şartlarda yarın sabah, yani ayın 20'sinde 20 Eylül Cuma sabah 7 gibi 8 gibi teker döner. Dün maalesef rotada bir değişiklik yapmak zorunda kaldık. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Pamir Dağları ve şeye gitmeyi çok istiyordum ben. Vahan Koridoru tarafına gitmeyi çok istiyordum. Dışişleri Bakanlığı'nın web sitesini kontrol ettiğimizde şey yok. Tacikistan bizden vize istemiyor diye gözüküyor. Fakat dün Tacikistan'ın Türklere vize uyguladığını, bunun da 2024 Nisan'dan beri yapıldığını öğrendim. O biraz can sıkıcıydı tabii. Sonra Tacikistan konsolosluğunu aradım. İstanbul'daki Bakırköy değerleri. Aradım ve konuştum. E-vize başvurusu var gözüküyor. Ama benim onlarla konuştuklarımda şu bilgiyi verdiler bana. Şahsen başvurmanız gerekiyor dediler. Ankara veya İstanbul'a. Bu başvurudan sonra da sürecin daha doğrusu 2 hafta sürdüğünü, 2 haftalık bir vize süreci olduğunu söylediler. Kapıda vize alabilir miyim diye sordum. Kapıda vize uygulamasının olmadığını belirttiler. 2 haftalık vize başvuru süreci, yani vizenin ücretinde 2 hafta süren vize başvurusunun 120 dolar olduğunu söylediler. Bunun daha kısa bir yolu, başka yolları var mı diye sorduğumda da şu bilgiyi verdiler bana. İstiyorsanız VIP vize var. Ekstra hızlı. Tamam. Ne kadar dedim. 2 günde çıkıyor dedi vizeniz. Tamam, kabul edilebilir. Ne kadar fiyatı, ne kadar peki? 280 dolar. Korkunç bir rakam. Tacikistan vizesi için 280 dolar çok yüksek bir rakam. O yüzden mecburen Tacikistan'ı rotamızdan çıkartmak zorunda kaldık. Tacikistan'ı rotadan çıkartınca bu sefer gidiş yolumuzda da küçük bir değişiklik yaptık. Bir animasyon ekledim. Ya da ekleyeceğim. Animasyonu da gösteririm.
Vladikavkaz'dan Rusya'ya girip muhtemelen Çelyabinsk'e kadar Rusya üzerinden gideceğiz. Oranın o coğrafyasını görüp oradan Astana üzerinden Kazakistan'a girmeyi planlıyoruz. Şu anda vizeyi almaya gidiyorum.
Vize işlemlerini Selim'den hallettik. Teşekkürler Selim.
Selman Bey hayırlı olsun. Hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Kazasız belasız.
Yardımların ve desteğin için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Sağ olasın.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, vizeciden çıktık. Vizemizi aldık. Vize hazır. Şimdi nereye? Şimdi Karaköy'e. İzeltaş'ın bir şeyi var. Levyesi var 30 santimlik. Ondan alacağım. Çantaya koyalım diye. Bakalım. Birazdan yolda görüşürüz herhalde.
Şu levyeyi almaya geldik buraya. 30'luk yoktu. 40'lık alıyorum. Perşembe pazarından.
Evet. Ne yaptık şu anda? Vizeyi aldık. Vize hazır. Yine Göktürk yolundan videonun kapanışını yapayım o zaman. Vizeyi aldık. Oradan Karaköy'e geçtim. Karaköy'den iki tane Perşembe pazarından levye aldım. İzeltaş'ın iki tane kırklığını aldım. Bir işbirliği değildir. Gökhan'la konuştuk. Sakarya'da demirleri taktırıyor. Akşamleyin rodaj bakımını yapıp yarın sabah yola çıkmaya hazır olacak. Bakalım, bir aksilik olmazsa yarın sabah 6.30'da teker döner. O zaman yarın görüşürüz. Bay bay.